Yok yok, çıktı mı kabukları? Kabukları çıkarsa dağılır.
Çekiyor mu Naci abi?
Evet, çekiyorum.
Ne yapıyoruz Naci abi? Anlat işte.
Anlatayım. Şu an ne iş yapıyorsunuz ağabey? Neye hazırlık bu?
Şu an harç yapıyoruz, harç.
Harç yapıyoruz, beton atacağız.
Gecekondu mu yapıyorsunuz?
Gece kondu.
Oo, şuna bak ya.
Şu an pilav yapıyoruz, kavurma yapıyoruz.
Evet.
Şenliğimizin yemekleri hazır Allah'ın izniyle.
Çayını attın mı İsmail abi? Biraz ne çay atmadan ne getirdin?
Aşçıbaşı Hikmet Yılmaz. <laughs> Yardımcısı Adem.
Çay burada, çay burada.
İsmail nece olur?
İsmail Ocakçıbaşı.
İsmail abi deme burada.
Ha, İsmail Bey Ocakçıbaşı. Küçük Adem.
O, o Aşçı ama. Aşçı ama.
He.
Yavaş yavaş. Adem dur, onu suyundan çekeceğim. Elim yanıyor. Adem.
Hacı bu ne, ciğer mi?
Yer olur mu abi? Kuzu kavurması.
La dana kavurması, kuzu öbür tarafta.
Görmüyor musun? Ya işte bu, bu, bu kuzu o dana.
Abi kep, şey, kepçen de güzelmiş ha.
Orijinal abi.
Al gügümü bir döksene.
Dur bakma bir bu gecesini de bir çek enişten çek enişten enişten çekmez de.
Gözünden al onu. Hacı onu da karıştır da kapatalım.
Enişten kızı çek. Neyi karıştırın?
Bir de e, gügüm gügüm.
Ver bana.
Gö şey tamam bu tamam hacı.
Suyunu mu atıyor?
Ha suyunu atıyor.
Burada da yatan Recep ağabeyim.
Tuz, tuz attık mı değil?
<coughs> Bu da patron Enes. Şeyli Galatasaraylı. Galatasaraylı inanmayın dese de.
Hele bunu su doldurma getirin bize yok. Çay.
Bırak Fener. Şunu abi atsana tuzu sana.
Galiba ondan su gelmesi.
Şu an Hikmet kardeşim bulgur pilavını yapıyor.
Gel bakalım değilsin.
Öbür iki tane kazanımızda da haşlamamız hazır. Ellerine sağlık. Gecesini gündüzünü vererek bu işi yaptılar. Allah ikisinden de razı olsun. Tabii ki e, Adem kardeşimiz hem çadırlarımızı kurdu hem de yamaklık yapıyor.
Çadırların nerede?
Çadırlarımız hemen sağ tarafımızda.
Hacı tamam hacı. Su yeter, biraz sonra koyarız suyu da.
He. Şu ne?
Şu an şu an
Tamam şimdi böyle
He.
orası e, sahneye çıkacak olan
Tamam.
suyunu
sanatçımıza bir sahne yaptık.
kapat abi.
Kendi olanaklarımızdan beraber iki tane remorku yan yana getirerek
He.
Kaniye.
e, sahne yaptık. Tabii ki elimizden gelen bu.
Adem.
Hadi.
E, daha iyisini yapmak isteriz. Muhakkak ki her sene her sene her sene bir tecrübemiz oluyor bizim.
Onlara tabii. Aynen aynen. Bir daha sene
Adem.
Her sene bir ile bir dahaki seneye Allah nasip ederse
daha iyisi olur.
Ha tuzu at tuzu değil ya iyi bu.
daha iyisini yapacağız. Bu arada tabii yorulup yatan bir arkadaşımız var orada.
Bu çok mu çalıştı o?
Çok çalıştı Recep kardeşimiz. Dün bütün çadırın demirlerini arabaya yükledi.
He.
Arabadan indirdi. Çadır kurmamıza yardımcı oldu. Masa sandalyeleri getirdi.
Dünden beri orada mı yatıyor?
Ee, Bugün bugün geldi. Şu an e, yatalı bir saat oldu. Yatsın dinlensin biraz. Çünkü biraz sonra gene istirahate geçecek.
A, a, abu kim abi?
Bu da sen kimin oğlusun? Gel bakayım. Kendini tanıştır bakayım. Gel Taşçılar Köyü'nden kimin oğlusun? Sen Taşçılar Köyü'nden kimin oğlusun?
Enes.
A, babanın adı Enes mi? He. Dedenin adı ne?
Dedenin adı ne?
Hulusi.
Oo, Hulusi Yılmaz'ın oğlu. Torunu pardon.
Ama Erzurumluymuş herhalde. Er, er...
Ee, bu yok. Bu kardeşim Erzurumlu olmayı kabul etmiyor. Bu yeğenimiz bizim diyor ki ben Taşçılar Köyü'ndenim diyor. Bizim köyümüz bir numara diyor.
He.
On numara. On değil mi?
Hadi size kolay gelsin diyeyim bak.
Adem. Dur şunu da atayım bir.
At gitsin. İstanbullular seyretsin.